Yani bizim gözü kapalı, savunmanın gözü kapalı güvenerek oynayacağı Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan bir kaleciye gitmiyorsak bence orayı bırakalım, Uğurcan oynasın, Berke oynasın, Günay oynasın yani. Bence onların o şansa daha çok ihtiyacı var. Ramsdale'dense.
Southampton bir de küme düşmüş.
Ya küme düşen takımın kalecisi alınır mı Galatasaray gibi takıma? Bu kadar iddialı olacağız dedik.
Acaba dedim, haberi görünce ben ne düşündüm? Haberi görünce acaba dedim bu Osimhen için harcanacak para kesinleşti de daha ucuz hedeflere mi gidiyorlar diye de düşündüm.
Ha, Osimhen'i kesinleştirdiler diyorsun almayı.
Yani çünkü
Ama Southampton'dan kaleci alacaksın. En az 20 vereceksin ona abi.
abi bakmış görmüşler ya, ben bu konularda o kadar da yani tabii önümüzde Cuesta mevzusu var.
Ay, bak Uğurcan'a 9-10 milyon deniyor abi. Uğurcan
15 minimum 15 istiyoruz diye duydum. Oku yani dinlediklerimden.
ben 10 gibi gördüm ama acaba yurt dışı parası mı 10? Yurt dışına mı 15?
Olabilir.
Belki öyle bir şey yapıyor olabilirler. Napoli'nin Osimhen'e yaptığı gibi.
Uğurcan olur, iyi kaleci, çok iyi kaleci Uğurcan.
Abi yıllardır milli takım 29.
Kaç yaşında Uğurcan?
Milli takım tecrübesi var.
Yaşı da iyiymiş. Ben 30 üstü sanıyorum.
Trabzon'un şampiyonluğunda oldu.
Tabii şampiyonluk görmüş, şampiyonluğa oynamış takımda tecrübesi var.
Yani ha bir de en önemlisi abi yabancı kontenjandan yemiyorsun. Türkiye'den yetişmiş kaleci.
Tabii o sıkıntımız var zaten.
Şampiyonlar Ligi'nde de onu yazabiliyorsun Türkiye'den yetişmiş diye.
Tabii. Tabii.
Yani Berke de öyle. Yani ben Ramsdale gibi bir adama öyle o manasız.
Ya ben ne düşünüyorum abi biliyor musun genel olarak? Ben şu an hiç ekleme, mesela Osimhen'in kaldığını düşün. Hiç ekleme yapma, hiç transfer yapma, sıfır.
Ama satmadı.
Satmadan. Ya şu anki kadroyla.
Tabii ki. Okeyim ben. Ama Muslera yok.
Şu an biz zaten bu potansiyelle Günay da kaldı de.
Kaleci yok.
Ya şu anki kadro.
Günay oynayacak 11'de.
Ya bir tane daha işte Günay oynayacak diye düşün. Tamam mı? Sorun bu.
Şampiyonlar Ligi'nde olmaz.
Ama biz zaten 10 maç oynama potansiyelimiz yok mu? Ya 8 maç zaten oynuyoruz garanti. Ya bir şekilde 10 maç bu kadar.
Günay ve Jankat diyorsun yani.
Yani Jankat bir de işte bir tane daha işte Berke'yi aldılar atıyorum.
Belki olursa olur.
Mesela. Mesela Berke, Günay.
Belki olursa Osimhen de kalıyorsa ben fitim bu kadroya.
Mesela bu kadro hiç ek.
Sara da gitmiyor. Lemina da gitmiyor.
O çünkü bu kadroyla bence bizim 10 maç oynama potansiyelimiz var.